Canım. Biraz da
Oo, siz oyun severler, siz nazotti severler, siz Kumşiş ablanı severler, siz Minecraft oyun severler. Kanalıma, nazotti kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. El sallayalım. Nasılsınız arkadaşlar? Bugünkü Minecraft oyunumuzda ev yapımına devam ediyoruz. Doğru mu? Oley! Hadi bakalım Minecraft oyunumuza başlayalım. Evet.
Tövbe bir şey. Bunu da ayamadım ya.
Neyi alamadın?
Bunu
<laughs> Hadi.
anam düştüm bir de ya.
Bizim yerimiz burasıydı. Evet. Şimdi buraya ne yapacağız? Kumsiş abla. Biraz da konuşalım değil mi?
Ya. Neyse ben keyfimden ayayım.
Ev yapımı da amma çok uzun sürüyor değil mi ya?
Tuzak. Tuzağı aşağıya.
O tuzakları kapatmam lazım. Ama e, bu bizim evimiz nasıl olacak acaba? Ben merak ediyorum.
Anam.
İzleyicilerimiz ve abonelerimiz de merak ediyor mu acaba ya? Ediyor mu? Buraya bakıyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar. Ana şimdi ne yapacaksın orayı? Niye e, kırdığını söyleyebilir misin? Ha, saman.
O sonunda bitti.
Oley!
Ama bu, bu yaya kaydı.
Evet. Ben bakıyorum. Seni izliyorum. Dört gözle izliyoruz izleyicimiz ve abonelerimiz. Oo, harika.
Biraz tuzak bu ya.
Ama o su akacak gidecek.
Oh.
Aa, aşağı gitsin. Olsun gitsin. Boşanmaz ki o su hemen.
Oh. Oh.
O.
Şuradan zıplayayım. Allah topa indim.
Allah kafa gitti. Şimdi ne yapıyoruz burada? Sen onu söyle.
Bunu yapıyor.
Tamam.
Allah ben ne yaptım ya?
Şimdi ne yapacaksın? Onu niye kırıyorsun?
Böyle.
Yanlış mı yaptın? Ne yapacaksın şimdi? Ha, duruma göre. E, saman kalmadı. Üretim.
<laughs>
Evet. Bak o taşı da alabilirsin. Taşı da kapımız var zaten. Buğdayımız var. Buğdayı bence ileri şeye çek. Tamam. Üretim. Dört tane koyacaksın oraya o zaman. Evet. Sekiz oldu. Üretim. Dört tane de öyle oluyor. Üretiyor musun sen orada şeyi? Ha, hadi bak.
Anam benim ben kaçıyorum evsiz ya.
Hadi bakalım.
Şöyle diyeceğim.
Allah Allah.
Anam. Şey
Hadi bakalım devam et. Hadi bakalım. Arada böyle bir kendimizi gösterelim. E niye e, koydun da orayı şey yapıyorsun? Ben onu anlamadım. Hadi bakalım devam edelim. Evimiz bitmiyor. Çok ağır gidiyoruz. Kumsiş. E niye ko- e, çok ağır gidiyoruz? Ben onu anlamadım.
Ben de.
Oo, evet. Tamam, güzel. Harika. Tamam, güzel. Aferin. Oo, harika.
Bence demişti.
Güzel. Aa, bitti. Bitti. Aa. E nereden alacaksın? Ha, al onu kır bakayım. Oradaki şeyleri de kırman lazım ama.
Anam tuzağa düşmeyeyim.
E, tamam onları da o- onları da e, şey oraya dizeriz yaparız güzelce ne? Evimiz tamamlandı mı?
Köyü gördünüz mü arkadaşlar?
Aa, gördünüz mü?
Şimdi toptan bir evimiz olacak. Ya ben he, oldu.
Evet. La.
Biraz küçük evimiz oldu.
Evet, evet. Bakalım devam edelim.
Bu yetmiyor.
Oo, ne güzel. Tamam bitti. Niye bitti öyle?
Nasıl bitti?
Aa, şey bitti. Erzak bitti. Oo, güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Rengarenk evimiz oldu ha. Bu mapısı yok mu kızım? Alırsın tabii yani. Kapı yapmazsak olur. Yani olacak iş değil. Ha, burayı dar ev yaptın ama sen çok dar ev yaptın diye düşünüyorum ben. Bir tane daha bir tane daha e, kırsan daha iyi olur. Yani şu tarafı kırsan daha iyi olur.
Ay kapı.
O kapı tamam güzel. Ha tamam.
Üst yapacağız.
<clears throat>
Daha yüksek yapmayız.
Evet evet.
Anam. Aklıma bir şey geldi.
Oo, aklına bir fikir gelmiş. Hadi bakalım destekliyoruz.
<laughs> Yukarısını yapacağız. Üç.
Yukarıyı mı yapacağız? Hadi bakalım.
Ama önce alttan başladım. Ben şöyle tapat.
Evet.
Şunlar, şunlar bize lazım.
Evet.
Nerede o? Aydın mı onu?
Ha.
Dönmüyor. Uh-oh.
Oh, oh. Devam edelim.
<laughs> Bilmeden evimi taşıdım ya.
Hadi ya çok kötü.
<laughs> Demek evi böyle.
Abi vallahi billahi tam gün üçlüsün ha Kumsiş.
Şimdi zor.
Kumsiş. Şimdi e, kızım e, evimizin çatısını da yapalım ya.
Kimse var mı? Evet, sakızını yapacağız zaten. Odun saymadı.
O zaman gidelim odun almaya.
Ay, ay sana odun.
Yürü. Bak şurada odun var.
Daha
Ha, çatıyı mı yapıyorsun? E, daracık yaptın kızım oraya. Ha, güzel. Güzel, güzel. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. Oy.
tuzak koymadı. Oy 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 oy. Oy.
E, tamam onu alıyorsun zaten.
Yanlış bir yere koy.
Şey, hayır. Orada bir koyamadın oraya.
<laughs>
Tamam. Bak bakalım aşağı in bakayım. Ha, baksana çok dar oldu işte. Çok yükseltmen lazım yani duvarları.
Anam evime taşıyacaktım.
Anladın mı? Tabii. Yukarıya e, iki kat daha e, çıkman lazım. İki kat.
Anam evime taşıyacak.
Tamam.
Bu ne?
Şimdi yukarı çık.
Bu ne?
Ya onu da al zaten canım.
Kıyayım bunu.
Ha, yukarı çık. Yukarıya. Ha, oraları doldur.
Anam.
İki kat iki kat yapacaksın. Tamam, doldur oraları. Tamam, güzel. Her tarafı doldur. Doldur.
Anam. Hadi burada be.
Kalırsın tabii.
Hep yanlış bir yere.
Hadi bakalım. Evet.
Hep yanlış.
Şimdi oraları doldur. Aferin. Evet. Ha, bitti. Bir de hemen gidelim, e, bir şeyler yapalım. Malzeme bulalım, malzeme. Ha, o malzemeye ne yapacağız? Malzemeden e, çalma. Malzemeden çalıyorsun.
Anam.
Ne oldu?
<laughs> Şuna bakmış.
Şuran takıldı. <laughs> Evet, hadi bakalım. Ya ne güleşi ya maşallah. Hadi bakalım. Kızım orayı niye kaz- kazıyorsun? Ha, bir şeyler yapacaksın yani oralara değil mi? İlginç arkadaşlar. Ha, güzel. Hızlı gidiyor bir de arkadaşlar, baksanıza. Ne yapacak bakalım, fikrine bir bakalım.
Ben de bu yasını zombi zannettim.
Evet. Orayı da al. O- Ha, yok, zombi on gelmez.
Tamam da yeter, şunu yerine koy.
Evet. Evet. Bence orada oraya da devam. Ha, o devam etmeyeceğim mi? E ne yaptım burayı?
Bu yası bizim evimiz değildi. Bu yası bizim evimiz.
Ha, evet. Ha, aferin. Tamam, güzel. Orayı da doldur. Orayı da doldur. Evet, bir kat daha çık bence.
Uy.
<laughs> Ha, bir kat da, aa, orayı da doldur. Ha, orayı doldurma bence. Çünkü e, bittiği zaman doldurursun. Şimdi bir kat daha mı yapalım diyorsun?
Evet.
Ama oradan bir daha çıkamazsın ki.
Aa.
Tamam, çatıyı yapalım şimdi bakalım. Oldu mu? Tamam, şimdi gir içeriye, gir içeriye. Yapma bence. Ha, tamam, yap yap. Ha, bari yaptım bir kere. Tamam, güzel. Tamam.
Evet. Üç boyutmuştaydı.
Ne zormuş ya. Hadi bir tane. Hadi be, bir tane daha olacaktı ya. Aha düştük. Şimdi oraya nasıl çıkacaksın bakalım. Merak ediyorum.
Aa.
Aa ya. Aa.
Düğme aldım.
Ne aldın?
Düğme ay bakalım.
O ne? Oradan işte şey yap.
O.
O kum taşı, o da güzel.
Lord baba.
Onlarla kur bence.
Lord.
Evet, hadi bakalım.
Lord diyecektim. Va tofayı.
Hadi çatıyı bitirelim de videomuzu bitireceğiz.
Ay. O suyu. <laughs>
Ay. Ya komik ya. E biz şimdi nasıl çıkacağız yukarıya çatıya? Akşam da oldu baksana. Oo, yatıyor. Tatlı rüyalar. E kim geldi daha yanımıza?
Uya. Uya. Bu.
Uyan artık.
Benim yatağım gitti mi?
Uyanmadı.
Uyan benim yatağım.
Evet.
Benim
Şerefsize bak ya. Aa.
Ya işte.
<laughs>
Ah.
Evet.
Tövbe ya. Biraz sen de şey level yaptık.
E şimdi nasıl çıkacaksın kızım? Ha, tamam yeter.
Ay.
Tamam. Oradan çıkmak için şey yap.
Ah.
Tamam tamam, al onu. Evet. Tamam, kapattın orayı. Ha, bir tane daha lazım ya. Ha, oradan kır. Zaten orayı doldur. Doldur orayı.
Oh.
Ee, şunu al. Samanı al, saman. O samanı alsan o zaman tamam. Güzel. Orayı kapat. O samanla. Ah, orayı değil. Ha.
Ay.
Şimdi çık bakalım e, yukarıya. Olmadı. Tamam, güzel. Orayı kapat. Önce kapat orayı. Sonra kapatırsın orayı. Ha. Şimdi içeri gelelim.
Yay.
Oo, helal olsun. Çatımızı da yaptık.
Dur.
Tamam, onu da al.
Yatak koydum.
Şimdi girelim içeri bakalım. Oo, harika oldu evimiz. Harika oldu evimiz. Oley.
Alkışlayalım.
Ben yeter.
Evet. Hadi yatalım uyuyalım hadi. Hadi yatalım uyuyalım. Ee, yorgunluk oldu. Hadi bakalım. Seviyoruz sizleri. Hadi bakalım bu bölümde burada bitsin.
Ama bu bir...
Tamam yat. Yat bu bölümde burada bitsin. Hadi bakalım. Yat, yat, yat.
Hayır. Bak.
Hadi bakalım. Hadi kızım yat artık.
Güneş hava. Güneş hava.
Aa, güneş hava, güneş hava diyor. Evet. Evet.
Şurada bir ses.
Tamam yat sen yine. Yat yine. Ee, bir dahaki bölümde.
Yo bak zıplayamıyor.
Bir dahaki bölüme kadar yat bakalım. Hadi bakayım.
Zıplıyor.
Seviyoruz seni. Hadi.
Baba şimdi dördüncü de.
Evet arkadaşlar. Ne dedin?
Dördüncü.
Dördüncü bölümü çekeceğiz. Evet, dördüncü bölümü istiyor. Dördüncü bölüm gelmesi için lütfen kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz, değil mi kızım? Söyleye bakayım.
Abla ya tatmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın diyor Kumsuz ablanız. Evet, bugünlük bu kadar. Ne diyoruz? Oyunla kalın, nazotti ile kalın, Minecraft'la kalın, Kumsuz ablanızla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. El salla. El salla. Ay.
Baba. Baba şimdi dördüncü.